Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere UEFA Kupası yaklaşmaya başladı. E, kripto dünyası da bununla ilgili etkinlikler başlattı. Dün itibariyle okex borsası da yüz bin dolarlık bir ödül havuzu oluşturdu. Yeni bir etkinlik başlattı. Bu yüz bin dolarlık ödül havuzundan biz de çark çevirme oyunuyla pay alabiliyoruz. Bizden istediği bazı şartları yerine getirdikçe, e, yerine getirdiğimiz şart başına bir tane çekiliş hakkı kazanıyoruz. E, isterseniz şimdilik videomuza geçiş yapalım ve nasıl kazanıyoruz hep birlikte görelim. Videonun altındaki linkten etkinlik sayfasına gelebilirsiniz. Ee, öncelikle arkadaşlar şurada sizler için bir register diye bir buton olacak. Ee, buraya tıklayaraktan kayıt olmanız gerekiyor. Yeni kullanıcıların buradan kayıt olup hesaplarını oluşturduktan sonra K Y C bir yapmaları gerekiyor. Ee, ardından arkadaşlar tekrardan burayı bir kontrol edin. Eğer burası tıklanmamışsa bu şekilde tıklayın. Benim gibi daha önceden katılmış kişilerin de bu kısma tıklayaraktan etkinliğe kayıt olmaları gerekmekte. Bu kısma tıklaması gerekmekte. Peki şartlar ne? Hemen ona bakalım kısaca bir. Toplamda bizi burada ilgilendiren üç tane şart var. Birinci şart kayıt ol butonuna tıklayaraktan, register butonuna tıklayaraktan kayıt olmanız gerekiyor. Ee, benim biraz önce söylediğim şey. İkinci bir şart ise K Y C biri tamamlamış olmanız gerekiyor okex borsasında. K Y C biri tamamlamanız yeterli, onu da belirteyim. Bizi ilgilendiren üçüncü şey ise ödül dağıtımı etkinlik bittikten sonraki on beş iş gününde yapılıyor. Yani arkadaşlar etkinlik bittikten sonra üç hafta içerisinde ödemenizi alacaksınız. Ee, peki etkinliğe nasıl katılıyoruz ona gelelim hemen. Öncelikle arkadaşlar şurayı göstereyim. Bu şekilde bir çark var. Ee, benim mesela şu an için beş tane çevirme hakkım var. Videonun sonunda buraya tıklayaraktan ne çıkıyor hep birlikte göreceğiz. Ee, peki bu arkadaşlar çekiliş haklarını nasıl kazan-, kazanıyoruz hemen ona gelelim. Bu arada arkadaşlar bir tane de iPhone on iki dağıtılıyor. Geçenlerde Türkiye'den birisine çıkmıştı bu ödül. Ee, tabii çok çok zor bir şey de çıkarsa güzel olur. Onun dışında arkadaşlar çekiliş haklarını şu şekilde kazanıyoruz. K Y C biri tamamladığınızda bir tane çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Zaten arkadaşlar eskiden üyeyseniz bu hak direkt olaraktan size tanımlanıyor. Bir tane çekiliş hakkıyla başlıyorsunuz. Yeni kayıt olan arkadaşlar K Y C bir tamamladığı anda bir tane çekiliş hakkı kazanacak. İkinci kazanç şekli referans getirme. Ee, maksimumda arkadaşlar beş kişiye kadar yararlanabiliyorsunuz. Getirdiğiniz her arkadaşınız için bir tane çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Belirttiğim gibi maksimumda beş kişiye kadar yararlanabilirsiniz. Ee, diğer bir kazanma şekli de arkadaşlar K Y C iki ve K Y C üçü tamamlarsanız bir tane de fazladan çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Ancak belirttiğim gibi bu zorunlu değil. Fazladan bir tane çekiliş hakkı kazanmak isterseniz. Ee, asıl benim kullanmak istediğim, daha doğrusu kullandığım bölüm bu arkadaşlar. Spot ticaret. Yani bildiğiniz alsat yaparaktan çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. İlk defa yeni kayıt olan kullanıcılar için, e, yüz dolarlık her alsat yaptığında bir tane çekiliş hakkı kazanıyor. E, mesela arkadaşlar yüz yüz on dolarlık U S D T ile bir kez Ripple alıp bir kez sattınız diyelim. Ee, direkt olaraktan iki tane çekiliş hakkı kazanmış oluyorsunuz. Eski kullanıcılar için de bu yüz dolarlık alt limit yüz elli dolara çıkartılmış durumda. Ee, bu şekilde arkadaşlar maksimumda dört tane çekiliş hakkı kazanabiliyorsunuz. Bir de kaldıraçlı işlemler için böyle bir şey bulunuyor. Ee, kaldıraçlı işlemleri bilmeyenlerin girmesini tavsiye etmiyorum. Ancak bilip girmek isteyenler için de arkadaşlar şu şekilde limitler mevcut. Hem sürekli takas için hem de vadeli işlemler için, e, iki bin dolarlık bir işlem yaptığınızda bir tane şans direkt olaraktan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer on bin dolarlık yaparsanız bir şans daha veriyorlar. yirmi bin dolarlık yaparsanız da, e, toplamda üç tane şans alıyorsunuz bu şekilde. Tahmin ettiğiniz üzere bu kaldıraçlı işlem olduğu için mesela on x kaldıraçlı iki yüz dolarlık işlem yaptığınızda direkt olaraktan iki bin dolar olmuş oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar nasıl fazladan kazanıyoruz hemen ona gelelim. Herhangi bir kripto para biriminden, e, tek seferde iki yüz dolarlık alım yaptığınızda arkadaşlar bir tane çekiliş hakkı kazanıyorsunuz fazladan. Bu tek seferlik bir şey. Bir de referans olarak getirdiğiniz arkadaşınız spotta toplamda dört yüz dolarlık işlem yaparsa iki tane şans hakkı daha kazanıyorsunuz. Kaldıraçlı işlemlerde de, e, bu miktar altı bin dolar durumunda. Evet arkadaşlar, buradaki çekiliş hakkı için, e, bu şekilde şans kazanabiliyorsunuz. Çekiliş hakkı kazanabiliyorsunuz. Bir de şurada mini kampanyalar var. Hemen ondan da bahsedeceğim. E, ardından arkadaşlar isterseniz şuradan çekiliş yapalım. Son olarak arkadaşlarınızı getirmek için şuradaki şimdi paylaş kısmına tıkladığınızda referans linkinizi kopyalamış oluyorsunuz. Hemen şu kısma geçelim. Mini etkinlikler bölümüne geldik. E, bu bölümde de toplamda dört tane etkinlik var. Özellikle dördüncü etkinlik oldukça güzel. Ee, birinci etkinlik arkadaşlar şu şekilde. Eğer UEFA Kupası'ndaki maçlardan herhangi birisine giderseniz stat'tan fotoğraf ve video atmanız karşılığında direkt olaraktan elli dolar alıyorsunuz. Ee, bu kısma girerekten formu doldurmanız gerekiyor. Onu da belirteyim buradan. Ee, ikinci etkinliğe gelirsek bu kısmı arkadaşlar tam olaraktan anlayamadım. Ancak anladığım kadarıyla her maç günü OKEx Türkiye'nin Twitter sayfasından hangi takım kazanır diye bir forum başlatıyorlar. Ee, o formu dolduraraktan tahmin ediyorsunuz. Kazandığınız takdirde arkadaşlar ödül alabiliyorsunuz. Ancak belirttiğim gibi B kısmını tam olaraktan anlayamadım. Ee, C şıkkı zaten biraz önce sizlere anlatmış olduğum çark çevirme etkinliği. Ayrıntılı olaraktan anlattığım için bu bölümü geçeceğim. Ee, gelelim son bölüme. Dördüncü kısımda arkadaşlar şöyle bir tahmin oyunumuz var. Burada gördüğünüz üzere toplamda yedi tane soru var. E, bunları tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Tahmin ettiğiniz her doğru cevap için de, e, kazandığınız ödül miktarı artıyor. Mesela eğer altı tanesini doğru tahmin ederseniz seksen dolar, e, beş tanesini doğru tahmin ederseniz elli dolar gibi ödüller kazanıyorsunuz. İşte bu sorular UEFA Kupası zamanında en çok golü hangi takım atacak, e, en çok golü hangi oyuncu atacak şeklinde tahminler. Yine diğerlerinde olduğu gibi bunun tahminlerini de oyun formu bölümünden yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Girdikten sonra Buradaki Telegram gruplarından bir tanesine katılıyorsunuz ve işaretliyorsunuz buradan. Ee, ardından ödüller kısmına bu kısma OKEx'teki kayıt olduğunuz mail adresinizi yazıyorsunuz. E, çünkü ödülünüz oraya yatacak. Altındaki kısma ise Telegram'daki kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonraki dedikten sonra da yedi tane tahmini sırasıyla yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde etkinlik bittikten sonraki on beş iş günü içerisinde, e, ödülünüz hesabınıza yatacak. Şimdi isterseniz tekrardan çark çevirme bölümüne geçiş yapalım. Evet, çark çevirmeye geldik. E, şu üçü çıkmasın arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi güzel. Başlayalım hemen. Tıkladık birinci hakkımız için. Olmadı. Bu arada aşağıdaki görevleri yaptıktan sonra biletin hesabınıza yansıması bir on on beş dakika sürebiliyor. Onu da belirteyim buradan. Direkt olaraktan yansımıyor. Tekrardan bastık. Tabii ki yine aynı çıktı. Bir daha deneyelim. Evet, üçte üç yaptık. Tekrardan deneyelim. dörtte dört ve son hakkımız. Evet, tamamen şansınıza bağlı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün hiç şansım yoktu. Bu şekilde yaptık. Ancak diğer görevleri yaparaktan çekiliş hakkı kazanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, bu iş belli olmuyor. Belirttiğim gibi hepsi çıkabiliyor arkadaşlar. Ödül havuzu da oldukça büyük zaten, yüz bin dolarlık bir ödül havuzu var. Videoyu burada sonlandırıyorum bu arada. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.